Kartal Anadolu Adliyesi'ndeyiz. Otoparkın birinci kat boya uygulaması, astar kısmını yapıyoruz. Her zaman beni çekiyorlardı. Şimdi bu sefer de ben çekiyorum. Sabahleyin başladık. Şu anda iki bin beş yüz metrekare alanın astarlamasını sonlandırıyoruz. Kullandığımız boyalar, makinamız burada. Şu anda gördüğünüz gibi biten yerleri birinci kat boyasını yapmışız. Yarın sabah da şu alanın sonlanmasını yapacağız. Pazartesi çalışanlara engel olmamak adına.
Boya yapan babam oluyor. Yanımda göre göre ufak ufak alıştıra alıştıra uygulama yaptırıyorum.